Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Koç burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri kocaman seviyorum. Kalbinizden geçen tüm dileklerin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Haydi bakalım, Koç burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum arkadaşlar. Güzel şeyler çıksın Koç burcu arkadaşlarım için inşallah. Haydi bakalım başlıyoruz. Kolay açıldı arkadaşlar. Kolay ve temiz açıldı. Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Hmm. Koç burcu arkadaşlarım biraz yorgun gibi gözüküyorlar. Hayat Koç burcu arkadaşlarımı yormuş gibi. Şu taraftan başlayalım arkadaşlar. Tam gözükmedi. Şuradan bir bakayım, öyle anlatayım sizlere. Tamam. Arkadaşlar şu tarafı anlatıyorum. Biraz bulanık gözüküyor mu arkadaşlar? Kusura bakmayın. Her zamanki gibi e, ilk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum arkadaşlarım. İlk gördüğüm Koç burcu arkadaşlarımın zihinsel yorgunlukları var. Fazlasıyla yorgunlar. Kafaları çok karışık bugünlerde. Kendilerini iyi hissetmiyorlar. Yani gerçekten bir inzivaya çekilme durumları da olabilir bugünlerde. Çünkü yapmak istedikleri şeyler var. Bir şeyler yapmak istiyorlar hayatlarıyla ilgili. Çünkü o kadar çok yorulmuşlar ki yeni kararlar almak istiyorlar hayatlarıyla ilgili. Çünkü e, fazlasıyla insanlardan bıkmışlar. Çalıştığı işleri değiştirmek dahi isteyebilirler. Ya da ek iş yapacak olabilirler. Çünkü burada gördüğüm şu anki durumda sanki hayatını gözden geçirmek istiyor Koç burçları. Yani zihinsel yorgunlukları insanlardan dolayı e, olmuş. Fazlasıyla yorulmuşlar insanlardan. Çalıştığı işlerden de çok yorulmuşlar. Yani aile yorgunlukları var, aşk yorgunlukları var, iş yorgunlukları var. Fazlasıyla sosyal çevrede de yorgunlukları gözüküyor. Şu anki durumda da biraz öfkeliler Koç burçları. Biraz öfkeli, sinirli, e, agresif olabilirler. Patlama durumunda da olabilirler. Yani kafaları çok karışık. Yani kimseye şu an için Yani tahammül edemiyorlar. Yanında bir insan konuşsa bile ona tahammül edecek durumları yok. Koç burçları bugünlerde inzivaya çekilip biraz dinlenseler e, ve birazcık hayatlarını düşünseler daha iyi olacak gibi duruyor. Zaten öyle de yapacakları gözüküyor. Çünkü hayatlarıyla ilgili e, planları var ve bunları gerçekleştirmek istiyorlar. Hayalleri var, planları var. Bunları gerçekleştirmek için çabalayacakları gözüküyor. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Rahatsız olduğumdan dolayı. Yani arkadaşlar burada gördüğüm, tekrar söylemek istiyorum. Şu taraf komple sizlerin yapmak istediği şeylerin olduğu. Yani planlarınız var, projeleriniz var, hayalleriniz var. Sanki bunları yapmak için inzivaya çekileceksiniz, e, düşüneceksiniz, karar vereceksiniz. Net kararlarla birlikte hayata geçireceksiniz gibi gözüküyor. Planlarınızı, hayallerinizi, projelerinizi. Bir de arkadaşlar <clears throat> fazlasıyla öfkeli, sinirli olarak da çıkmışsınız. Yani insanlara tahammül edemiyorsunuz artık. Çünkü insanlardan yorulduğunuz gözüküyor burada. Şu tarafa bakmak istiyorum. Arkadaşlar bulanık gözüküyor galiba. Hı. Tamam. Bakın burada da gözüken ne biliyor musunuz? Sizlerin gerçekten bu stresten dolayı arkadaşlar baş ağrılarınız ve mide ağrılarınızın şu an içinde olduğu ve bu stresler geçmediği sürece de baş ağrılarınız dinmeyecek arkadaşlar. Mide yanması gibi, mide ağrıları gibi sorunlar da yaşayabilirsiniz. Sağlık olarak stresten kaynaklı baş ağrısı ve mide ağrısı gibi hastalıklarla uğraşabilirsiniz. Fazlasıyla gerçekten e, o kadar stresli, o kadar öfkeli çıkmışsınız ki şu anki durumunuzda. Yani e, nedense insanlar çok üstünüze gelmeye başlamış sizlerin. İnsanlardan dolayı bir bıkkınlık gelmiş sizlere. Yani sizler istiyorsunuz ki ben biraz kafamı dinleyeyim, kafamı toplayayım, ondan sonra yapmak istediklerime odaklanayım. Ama nedense insanlar buna izin vermiyorlar gibi gözüküyor. E, sizler yani insanların derdiyle uğraşmaktan yorulmuşsunuz. Sizler diyorsunuz ki ben artık kendi hayatıma odaklanmak istiyorum. Kendi hayatımla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. E diyorsunuz ki ya artık insanlar bir çekilin yanımdan. Yani neredeyse o seviyeye gelmişsiniz arkadaşlar. Çünkü kafanızı fazlasıyla yormuşlar ve karıştırmışlar. Yani diyorsunuz ki her gün bir dert, her gün bir sorun. Yani uğraşmaktan o kadar yoruldum ki. Ya ben işime konsantre olamıyorum. Yapmak istediklerime konsantre olamıyorum diyorsunuz. Bakın falınızın geneli bu şekilde. Yani Koç burçlarının yapmak istediği o kadar çok şey var ki. Ama bir türlü insanlardan dolayı yapmak istediklerini yapamıyor olarak gözüküyor arkadaşlar.
Bakın bu tarafta da e, ailevi problemleriniz var arkadaşlar. Koç burçları ailevi sorunlarla uzun süredir gözüken uğraşmışlar. Hala da aile problemlerini çözememişler. İletişimsel sorunlar yaşıyorsunuz. Aile problemleriniz fazlasıyla var. Yani aile içinde bir çatışma var. Bir anlaşamama durumu var. Yani aile içindeki sorunları çözemiyorsunuz bir türlü. Yani siz A deseniz eşiniz belki B anlıyor. Çocuklarınızı C deseniz e, çocuklarınız belki onu D anlıyor. Yani bir türlü e, yani kendiniz iletişimsel problemler yaşıyorsunuz. Bir türlü eşinize, çocuklarınıza, ailenize kendinizi anlatamıyorsunuz. E, bu, bu sefer de iletişimsel problemler, sıkıntılar oluyor. Yani çözemediğiniz fazlasıyla aile içinde problemler var arkadaşlar. Aile sorunları fazlasıyla yaşadığınızda gözüküyor. Gerçekten sizleri o kadar çok bunaltmışlar ki bakın aşk konusu da var. Aşk konusunda da sevdiğiniz sizi anlamıyor. Hatta ayrılığın eşiğine bile gelmiş olabilirsiniz sevdiğiniz insanla. Sevdiğiniz insan da sizi anlamıyor. Onunla da problemler var. Belki ayrıldınız, bilmiyorum. Yani aşkta, e, aşk ilişkilerinde fazlasıyla yorulduğunuz gözüküyor. Evlilikte de öyle. Sanki iş hayatınızda da e, böyle iş değiştirmek mi istiyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum ama sanki iş hayatınızda da böyle e, ben bu işi artık istemiyorum, başka bir iş mi yapsam acaba diye düşünceleriniz de var iş konusunda. Yani iş konusunda da rahat hissetmiyorsunuz, hissetmiyorsunuz kendinizi. Belki de ek iş yapabilirsiniz arkadaşlar, o da olabilir. İç taraf temiz gözüküyor. Ya rahatlayacaksınız arkadaşlar da e, sanki şu iletişimsel problemlerinizi çözdükten sonra rahatlayacağınız gözüküyor. Ya fazlasıyla sıkışmışlık içerisindesiniz. Yani sizlerin burada gördüğüm nereye baksam iletişimsel problemlerin yaşandığı, aşkta, işte, evlilikte, sosyal çevrede iletişimsel problemler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü bunları çözemiyorsunuz. Ama sizin şu an istediğiniz tek şey de bir inzivaya çekileyim, ben kendimi bir dinleyeyim, toparlayayım, yapmak istediklerime odaklanayım ve planlarımı, projelerimi hayata geçireyim. Sizin tek dilediğiniz, istediğiniz şey bu arkadaşlar. Yani bir de insanlar, insanların problemleriyle uğraşmaktan yorulmuşsunuz gibi de gözüküyor. Yani fincanınız bu şekilde. Ama güzel şeyler olacak mı? Olacak arkadaşlar. Orada aydınlık günler de gelecek ama sizin iletişimsel problemlerinizi çözmediğiniz sürece o aydınlık günler kapalı gözüküyor. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu?
Bak gördün mü, ferahlayacağın günler geliyor. Çok güzel çıkmış burası. Ağacınız tertemiz çıkmış arkadaşlar. Yani çok güzel bir şekilde çıkmış. Ferahlayacağınız günler geliyor. Çünkü burada e, mor renk çıkmış arkadaşlar. Bir de sarı renk çıkmış. Başarıdan başarıya koşacaksınız ve beraberinde para da gelecek. Kariyerde yükselmeleriniz de olacak. Çok güzel renginiz çıkmış arkadaşlar. Sarı ve mor çıkmış. Yani başarıdan başarıya koşacaksınız. Demek ki fincanınızda şurada biraz önce demiştim ya sizlere. Planlarınız, projeleriniz, hayalleriniz var. Bunları hayata geçirmek istiyordunuz. Gerçekten geçireceksiniz gibi arkadaşlar. Çünkü sarı ve mor renk çıkmış. Başarıdan başarıya koşacaksınız. Karanlıktan aydınlığa doğru çıkacaksınız ve para beraberinde gelecek. Kariyerde yükselmeleriniz de olacak. Ek iş de yapabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü kafanızda nedense iki iş gözüküyor. Tek bir iş gözükmüyor. Belki bir işiniz var. Bir ek iş daha, ek gelir daha sağlayabilirsiniz ki sağlayabilirsiniz kendinize olarak gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizler gerçekten burada da aynısı gözüküyor şu tarafta. Sizlerin dinlenmeye ihtiyacı var. O kadar öfkelisiniz ki hiçbir şeye tahammülünüz kalmamış artık. Yani sizler sanki bu hafta biraz dinlenecek gibi duruyorsunuz. Ya da kafanızda bir şeyler tasarlayacaksınız gibi duruyorsunuz. Bir de arkadaşlar çok özlediğiniz bir e, kişi var burada. Ya fazlasıyla özlüyorsunuz o kişiyi. Ayrıldığınız kişi galiba. Çünkü aşk olarak gözüküyor. İyice bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşk olarak çıkmış. Birini çok fazlasıyla özlüyorsunuz. Ayrıldığınız kişi bu galiba. Onun gelmesini dört gözle bekliyorsunuz gibi de çıkmış. <clears throat> Sevinç gözyaşlarınız olacak. Çok güzel haberler alacaksınız. Ee, burada gerçekten güzel haberler de var arkadaşlar. Güzel gelişmeler de yaşanacak. Dilekleriniz iki tane, iki tane olarak çıkmış arkadaşlar. İki tane dileğiniz var. Bu iki dileğiniz de kabul olacak. Merak etmeyin. İlk dileğiniz maddi olarak çıkmış. İkinci dileğiniz de maddi olarak çıkmış arkadaşlar. İkisi de maddi olarak gözüküyor şu an. Dua eder gibi çıkmışsınız. Dua ettiğiniz şeyler var. Bunlar da kabul olacak gözüküyor. Çok temiz dua etmişsiniz çünkü. Fazlasıyla yorgunluklarınız olduğu zamanlarda dua etmişsiniz. Yani çok yorgun düştüğünüzde ağlayarak ettiğiniz duada o da kabul oluyor. Ah ettiğiniz insanlar var. O ah ettiğiniz insanlar da arkadaşlar cezasını bulacak. İlahi bir güç söz konusu orada.
Ya gerçekten bak tabağınız çok güzel çıkmış. İlahi bir güç sizleri koruyor arkadaşlar ve artık gerçekten rahata kavuşacaksınız. Ama yeter ki sizler içinizdeki şu mahkemenizi halledin. Çünkü Koç burcu arkadaşlarımın tek istediği içindeki sorunları çözmek. Çünkü hem iç hem dış aslında ama en çok kendiyle savaşıyor olarak gözüküyor. Çünkü kendinin istediği o kadar çok hayali varmış ki ama bu insanlar yüzünden gerçekleşememiş hayalleri ve artık istiyorlar ki ben hayallerimi gerçekleştireyim. Ya bu insanları bir köşeye bırakayım, dertleri bir bitsin ama onların da dertleri bitmediği için sizler de bir türlü hayata geçiremiyorsunuz planlarınızı, projelerinizi. Bundan dolayı da canınız çok sıkkın arkadaşlar. Bir de e, ailevi problemler de yaşadığınız için bunlar da üstüne geliyor. Yani, yani her şey üst üste gelmiş sanki Koç burçlarına. Yani sanki biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor. E sizler kendinize zaman ayıramadığınız için artık yorulmuşsunuz. Zihinsel olarak fazlasıyla yorgunsunuz ve bu da zaten midenize, başınıza stresten kaynaklı e, hastalıklar, ağrılar sebep oluyor arkadaşlar. Kendinizi bugünlerde serbest bıraksanız, akışa bıraksanız daha iyi olacak gibi gözüküyor sizler için. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Bayağı da bir bunalmışsınız insanlardan. Yani siz sanki bu hafta dediğim gibi sadece inzivaya çekileceksiniz ve yapmak istediklerinize odaklanacaksınız ve artık kendiniz için bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve bunu başaracaksınız da gibi gözüküyor. Çünkü burada renginiz mor ve sarı çıkmış arkadaşlar. Bu nedenle ve gerçekten ilahi bir güç tarafından da korunuyorsunuz. Ettiğiniz dualar kabul olacak. Sizin ah ettiğiniz insanlar cezasını bulacak. Yani çok güzel bir şekilde korunuyorsunuz arkadaşlar. Ve gerçekten dua etmeyi de bırakmayın. Çünkü bugünlerde ettiğiniz dualarda kabul olacak gibi gözüküyor. Çok güzel bir ağacınız var, ferahlayacaksınız. Sanki böyle işte aşk olarak beklediğiniz bir insan var. O insanı çok özlüyorsunuz, bekliyorsunuz. Dört gözle onun gelmesini bekliyorsunuz sanki. Çünkü bayağı bir özlem var orada aşk olarak. O insan da gelecek mi gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama biraz zamanı var gibi. Sanki bu hafta değil de bu haftadan sonra gibi. Çünkü burada biraz süre var arkadaşlar. Koç burcu arkadaşlarımın falı bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Kötüler olmasın, iyiler olsun diyelim her zaman arkadaşlarıma. Evet Koç burçlara güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başta sağlıkla kalın. Her zaman sağlıkla kalın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu ve aşkla kalın. İnşallah şurada beklediğiniz bir sevdiğiniz vardı. İnşallah o da kısa zaman içerisinde gelir, mutlu olursunuz. Aşkla kalın. Oldu mu? Koç burçları. Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.